Dostlar selamlar. Kendi halinde yatırımcı Hedef Para Ersen'in ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Belli bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün önce dolar, euro, ardından altın, gümüş, ardından geçen YouTube videoma sormuş olduğunuz soruların cevabı, ardından altcoin'ler, Bitcoin, Ethereum ve Amerikan borsaları değerlendirmeleriyle devam edeceğiz. Öncelikle bir videoya beğeni rica ediyorum. Ardından abone olmayı unutmayın. Videomuz başlasın.
Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Öncelikle beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben Ersen arkadaşlar, ticaretle uğraşan bir endüstri mühendisiyim. Aynı zamanda uzaktan yatırım eğitim videolarıyla insanların finansal hedeflerine ulaşmalarına yardımcı oluyorum. Öncelikle dolarla başlayalım arkadaşlar. Birinci tahmini HSBC'den geldi. HSBC yıl sonu dolar TL raporunu 44 TL'ye çıkardı arkadaşlar. Dolarla ilgili biliyorsunuz 43.85 gibi bir beklenti vardı piyasa katılımcısı anketine göre. 44 ve 44.5 raporlar vardı. Peki gelelim yanılanlara. Hatırlıyorsanız yıl başında Morgan Stanley'den bir dolar TL tahmini almış ve bunu Instagram hikayede sizlerle ve tweetle paylaşmıştım. 41 TL seviyesine geleceğini öngörmüştü Morgan Stanley bu senenin başında. Ancak şu andan zaten 41 liraya geçtiği için bu tahmin rafa kalkmış oldu. Tabii ki bu tek tahminleri değildi. Her ay bunları tekrar revize ediyorlar ama bunu da özellikle söylüyorum. Hani yıl başında herhangi bir tahmin bakıp 12 ay sonrası için bir tahmin duyduğunuzda hemen o rakamlara gideceğini düşünmeyin. Çok daha yukarısına gidebilir. Bunu görmeniz için de bu haberi sizlere koymak istedim. Gelelim peki Euro'ya. Euro'da neler bekleniyor? Dolar Euro paritesinde biliyorsunuz Euro ile ilgili Avrupa'da çocuğunu okutan arkadaşlarımız var veya Euro tutanlar var nakitte. Öncelikle dolar ve Euro gibi paraların uzun vade yatırım olmadığını ve enflasyonun olduğunu yine de hatırlatalım. Her videoda bıkmadan sizlere hatırlatacağım. Peki Euro dolarda neler bekleniyor? UBS Euro dolardaki tahminini 2025 sonu için 1.23 olarak güncelledi. RBC ise hedefi 1.24 olarak güncelledi. Yani dolar TL'de beklenen yıl sonu tahmini olan 44 liraya göre bu pariteyi çarptığımızda Euro'nun TL karşısındaki parite tahmini 2025 yıl sonu için 54 lira 12 kuruş, yani yaklaşık 54 TL olarak söyleyebiliriz. Şimdi altın ve gümüşe geçmeden arkadaşlar geçen videoma olan sorularınıza bakmak istiyorum. Teşekkür mesajlarınız için de ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Direkt sorulara geçeceğim. Suzan yazmış, eğitim almak istiyorum lakin zaman yok. Kripto ile tanışmam sayendedir. Teşekkür ediyorum. Rabbim senin de yolunu açık etsin. Bununla ilgili kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Zaman çok önemli bir şey. Belki günde 4-5 saat dizi izleyebiliyorsunuz ama zaman yok diye yatırım eğitimine vakit harcamıyorsunuz. Bence doğru değil. Biraz da kişisel şeylerinizden kısıp hedeflemeniz yapmanız lazım. Hem kendiniz hem ilerideki çocuğunuz için. Gümüşü almayı nereden önerirsiniz demiş. Şimdi bu önerilerde şimdi ne dediğimiz, ne dersek diyelim mutlaka şöyle tepkiler oluyor. Ya sen bunu dedin ama burada makas farkı yüksek. Sen bunu dedin ama burada komisyon var. Ama artılarına eksilerine baktığımızda gümüş fonları şu anda güncel durumda mantıklı değil. Çünkü gümüş fonlarına maalesef stopaj vergisi geldi ve bu stopaj vergisi TL üzerinden farklı alınıyor. Bundan dolayı gümüş fonları bence şu anda en uzak durmanız gereken yer.
Dijital gümüş, kripto gümüş veya forex tarzı makas farkı düşük olan gümüş tarafı olabilir. Fiziki olarak tutuyorsanız ve saklamada sıkıntınız yoksa fiziki tarafa da bakabilirsiniz. Fizikide de gram mı granül mü onlar da makas farkına kuyumcuya bakacaksınız ama maalesef altında olduğu kadar çoğu yerde gümüş satışı yok. Çok samimisin demiş. Teşekkürler Berna. Altın yükselişini kaçırdım. Para piyasası fonundayım. Yıl sonu getirisi altın ya da para piyasası fonu ne olur sizce demiş. Bunu altın bölümünde işleyeceğim. Çetin biraz sabır rica ediyorum. Bu videoda bu işi bitireceğiz. Abi ben altın sertifikası aldım ama hala hesabımda para görünüyor demiş. Büyük ihtimal alamamışsın. Bunu nasıl kontrol edeceksin? Bankana bağlı olan borsa yatırım menüsü altına girip borsa varlıklarında altın S1 görülüyor mu bak. Eğer altın S1 görülmüyorsa satın alma işlemini becerememişsindir. Henüz çok acemi olduğunu fark ettim. Bununla ilgili altın sertifikası nasıl alınır diye bakabilirsin. Limit alış vermiş ve o limit fiyat gelmemiş olabilir. Market alış yaparak daha kolay bu işi çözebilirsin. Hakan yazmış %50 hisse yoğun fon Borsa İstanbul'da, %50 altın portföyü 5 sene için kötü mü sizce? Çok kötü Hakan. Sadece altın ve Borsa İstanbul'dan yatırım olmaz. Kripto ve Amerikan borsası olmayan sepetlere ben çöp sepet diyorum. Kalbimizde atalım. Gümüş için ne düşünüyorsunuz? Gümüş şu anda sepetimde %3 civarı var. Yeni başlayan yatırımcılarda %5'in üstünde gümüş önermiyorum. Çünkü gümüşün faiz indirimlerle ihtimali var. Para bolluğuyla ilişkisi çok var. Bunları çok bilmiyorsanız, eğitiminiz yoksa gümüş sepetinizin %3'ü %5'i gibi olabilir. Yani 1 milyon liraysa 50'de biri demek, %2 diyelim. 1 milyon liralık mal varlığınız varsa 50 bin lira civarı gümüş tutabilirsiniz. Para tutmaktan kat ve kat iyidir ama gümüşün düşüşü fenadır arkadaşlar. Altına benzemez. Gram altını bankadan dijital alabiliyoruz ya demiş Aysun. Gümüş de alabiliyor muyuz? Evet, gümüş bazı bankalarda dijital gümüşü bankadan alabiliyorsun. Altın bozdurup ev almak istiyorum. İkinci el sıfır mı almak mantıklı yoksa biraz daha beklemek mi? Öncelikle şu anda kira çarpanları düşük Ankara. Bundan dolayı ev hedefin geldiyse ve özellikle kiradan kurtulacak sana bir pozitif girdisi olacaksa, yani aylık giderlerin düşecekse alabilirsin. Ama altını şu anda satmayayım, yıl sonunda ev alabilirim dersen o da mantıksız olmaz. 2026 Mart gibi de düşünebilirsin. Sonuçta bir faiz indirimi, yani bir erken seçim gelip çok ciddi bir Türkiye'de faiz indirimi, para bolluğu dönemi gelmediği durumda ev fiyatları uçup gitmeyecektir. Ama evler şu anda kira çarpanı olarak baktığımızda çok mantıklı. Arsa payı olarak da baktığımızda çok mantıklı şu anda evdeki evlerin fiyatları. Ama kira çarpanı düşük evler için, yani 144-156 gibi 12-13 yılda parasını çıkaran evler için bence fiyatlar çok makul. Ama 5 milyon TL üstü dediğimiz evlerde hala çok yüksek kira çarpanı görüyorum. Çarpana göre 7 milyon etmesi gereken evlerde 12-13 milyonları duyuyorum. O evlerde hala enflasyonun altında bir artış bekliyorum. Ne demek bu? Aylık enflasyon %2 ise o evlerin fiyatı %1 artacaktır. Yani negatif reel getiriyle artacaktır. Ama TL bazlı fiyata baktığında sen ilanların TL fiyatında hala artış görme ihtimalin var. Avax, Avax demiş Elvin. Avax'la ilgili bugün işleyeceğiz. Avax'la ilgili haberler var.
Evet, genel olarak sorulara bakmış olduk arkadaşlar. Bu videoda da yine soru sorarsanız bir sonraki videoya başladığımda yine bu videoya sormuş olduğunuz soruları önce bakarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sorunuzu yorum bırakmayı unutmayın. Gelelim kıymetli madenlerden altın ve gümüşe arkadaşlar. Altın ve gümüşle ilgili beklentilere geçmeden önce sizlere Japonya faiz indirimi, faiz artışı ihtimalinden bahsetmek istiyorum. Ya Instagram'da bunu belirttim. Japonya'daki faiz artışı var ve bununla ilgili bir tweet attım diye arkadaşlar, takipçiler hemen tabii mesaj attılar. Ya Amerika'yı takip ediyoruz anladık da Japonya neden bu kadar önemliymiş gibi davranıyorsun diyorlar. Bununla ilgili temel bir bilgisizlik var. Japonya'daki faizlerin neden önemli olduğunu öncelikle size anlatayım. Japonya'da arkadaşlar faizler genel olarak çok düşüktür. Haliyle dünyadaki diğer piyasadaki büyük para sahipleri Japonya'dan düşük faizli kredi alarak onunla ilgili gidip yatırım yaparlar. Kimisi gayrimenkul, kimisi gider Amerikan borsasına girer, kimisi kripto fonlarına girer, kimisi kriptonun kendisini alır, yani kimisi altın alır. Yani özetle Japonya'da faiz indiriminin düşük olması, faizlerin Japonya'da düşük olması piyasadaki paranın maliyetini düşürdüğü için piyasalar için olumlu etkidir. Yani Japonya'da faizler arttığı zaman carry trade dediğimiz unsurlardaki kar marjı düşeceği için kripto, altın ve Amerikan borsalarındaki pozisyonu büyük para sahipleri kapatır arkadaşlar. Bundan dolayı Japonya Merkez Bankası'nın da faiz toplantılarını ve faiz artışı ihtimallerini bundan dolayı takip etmemiz gerekiyor. Yani olay Japonya ile ne ilişkimiz var, ne ilgisi var bu piyasaların gibi dönmüyor. İşlem tamamen dünyadaki carry trade bağlantısıyla dönüyor. Altın, kripto ve Amerikan borsalarını ilgilendiren önemli bir durumdan bahsedeceğim diye bir tweet atmıştım. Öncelikle şunu anlatalım. Kısaca bir geleceğim. Tweet'i ekrana yansıtıyorum. Japonya'da enflasyon %2.7'ye inse dahi enflasyon hedefi olan %1-2 bandının üstünde olduğu için ilk toplantı olan, önümüzdeki ilk toplantı olan 29-30 Ekim Japonya toplantısında 25 baz puan faiz artışı ihtimali var. Şu andaki faiz ise %0.50, yani 0.75'e piyasanın yükselişi bekleniyor. Reuters'ın anketine göre Ekim ve Aralık ayında Japonya'daki faizlerin %0.75'e yükseleceği baskın olarak kesine yakın belirtildi arkadaşlar. Bunu belirtelim. Peki Japonya en son 24 Ocak 2025'te faizleri arttırdığında neler olmuştu? Hemen yazalım. Bitcoin'de 3 aylık bir düzeltme görmüştük. %26 gibi ciddi bir düşüş. Altında ise tam tersi 2 aylık bir %19-60 günlük bir bar görmüştük, artış görmüştük. Amerikan borsasında ise 2 aylık %23'lük bir düşüş görmüştük. Tabii ki burada sadece Japonya Merkez Bankası değil de önemli olan aynı zamanda Trump'ın yaptığı garip hamleler, vergi tarifesi gibi ortamı gerginleştirici aksiyonları da olduğu için bunların da etkisi vardı. Yani sadece Japonya bunu yaptı, böyle oldu, yine böyle olursa böyle olur diye düşünmeyin. Yani sonuca gel kardeşim, bıdı bıdı yapma <laughs> diyenler için de Amerikan faiz indirimi beklense dahi Japonya'daki Faiz artışı gelse dahi Ekim sonunda veya Kasım başında bir düzeltme görebiliriz. Düzeltmeler genelde nerede oluyordu? Riskli piyasalarda, yani Amerikan borsası ve kripto tarafında oluyor. Altında bulunanlar için biraz daha gönül rahat bir dönem geçebilir. Ancak unutmayın, Ekim ayı October yani October'dır kriptoda. Ekim ayı genellikle kriptolarda çok pozitif başlar. Onu da belirtmiş olalım.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Şimdi gelelim altın ve gümüş tahminlerine. Birinci tahminimiz İsviçreli banka UBS'ten geldi. 2025 sonu ve 2026 ortası için altın fiyatı tahminlerini yukarı yönlü revize etti. 2025 sonu için 300 dolar artışla 3800 dolarlar. 2026 ortası içinse 200 dolar artışla 3900 dolara doğru beklentisini çıkardı arkadaşlar. Ben yıl sonu ons altında 4000 dolar beklentimi dile getirmiştim. Hem Amerikan faiz indirimleri hem de Japon Merkez Bankası'ndaki faiz artışının altına olumlu yansıyacağını, aynı zamanda merkez bankalarının altın topladığını da hep söylemiştim. Bundan dolayı ben altında hala çok pozitifim arkadaşlar. Yani UBS'in tahminine göre gram altında yıl sonu beklenti TL raporuna, dolar TL raporuna göre 5376 TL diyebiliriz. Benim tahminime göre ise gram altında 5659 lira yıl sonu fiyat tahmini belirtebiliriz. Bununla ilgili Anz'ın bir raporu vardı. Onlar da aynı UBS gibi 3800 dolar ons altında yıl sonu beklentilerini paylaştı arkadaşlar. Şimdi gelelim gümüşe. Gümüşteki fiyat beklentisi biliyorsunuz. Gümüşte 19 dolarlık bir gümüş maliyetim var ortalama olarak. Bunu 1-2 yıldır Instagram'da sürekli aldım belirtmiştim. Ancak bununla ilgili biliyorsunuz gümüşün tersi pistir diyorum ve daha önce 50 dolar bantlarından çok ciddi düşüşlerde gördü. Ancak önümüzdeki süreç para bolluğu ve faiz indirimleri olduğu süreçte gümüşte beklenti pozitif devam ediyor. Bununla ilgili bir rapor vardı arkadaşlar. Market Watch'un haberine göre gümüşte kıymetli maden analisti Gleason'ın raporuna göre gümüşte 2 ay içerisinde ons gümüşte 50 dolar beklediğini kendisi dile getirdi. Bunun etkisini görelim. Yıl sonu 44 TL dolar beklentisini, dolar TL beklentisine göre 1 gram gümüşte 70 TL beklentisi Gleason'ın raporuna göre TL bazlı gümüş tahmini olarak iletebiliriz. Bitcoin, Ethereum ve kripto varlıklara geçmeden iki ayrı haberimiz var kripto ve altcoin tarafında. Birincisi arkadaşlar Polkadot'la ilgili. Polkadot topluluğu geçtiğimiz hafta tarihi bir karar aldı. Artık Polkadot'ta arzın sınırsız olması yerine 2.1 milyar token ile, yani Bitcoin'de olduğu gibi arzı sınırlandılar. Tabii ki Bitcoin'de milyar değil, milyon, 21 milyon var biliyorsunuz, arz sınırlı. Özetle burada Piyasadaki arzın sınırlandığını, maksimum arz dediğimiz hard cap'in olacağını belirttiler. Ayrıca 14 Mart Pi Day diye bir tarih var yaklaşık olarak. Yani Bitcoin'deki halving'deki gibi ödüllerin yarılanması gündemde. Çok ince detaylarına girmedim. Burada almanız gereken mesajı iletiyorum. Bundan dolayı da 3.90 dolar maliyetle sepetime Polkadot'u ekledim. Ancak bunları dediğim gibi piyasa manipülasyonu gibi görmeyin. Buradan Polkadot her şey olabilir. Sonuçta bir altcoin'dir. Tutup 2 dolara da düşebilir. Tutup 30 dolara da çıkabilir. Daha önce çok çıkmışlığı var. Çok da canımızı yakmışlığı var. En nihayetinde hep altcoin'leri bahsedelim. Altcoin'ler çok riskli varlıklar. Bununla ilgili zarar stratejisini düşersen nereden ekleyeceğim? Uzun vade mi lazım, kısa vade mi? Bununla ilgili kararlar yine sizlerin. AVAX'la ilgili bir tahmin vardı. CoinCodex'in haberine göre AVAX'ta çok kısa sürede 34.26 dolar piyasa fiyat beklentisi belirtmişti. AVAX hatırlıyorsanız benim 23 dolar civarı bir ortalamam var. 35 dolarlara gitti. Bugünkü biliyorsunuz bugün kriptoda bir düşüş oldu. %6 civarı bir düzeltme oldu. Şu anda AVAX da 30 dolar civarında seyrediyor. Sepetimde, kripto sepetimde yaklaşık %13 civarında bir AVAX tutuyorum. Bununla ilgili benim para portföyümü takip etmek ve oranlarımı görmek isteyenler bu videonun açıklamasında ve bu videonun sponsoru olan Bitlo'nun kayıt linkini açıklamadan veya ilk yorumdan ulaşıp kayıt olup oradan social trading alanından hedef para portföyü diye girip benim tüm kripto yüzdelerimi görebilirler. Peki gelelim ana coin'imiz ve bizim gözümüzün nuru olan Bitcoin ve Ethereum'a. Malumunuz Ethereum'da çok ciddi para kazandık. Bu sene içerisinde 3 aylık dönem için konuşuyorum. Bitcoin'de ise 2 yıl önce topladığımız mallar ciddi karda. Bir kısmını sattım, Instagram'dan paylaştım. Bununla ilgili ev aldım diye. Yine ev alıp kiralamaya vereceğim. Yani ben gayrimenkul seven bir insan olduğum için yaşlılıkta pasif gelir oluşturmayı da şimdiden düşünüyorum. Çünkü sadece emekli maaşla yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Haliyle neydi bizim cash flow'daki zenginlik çemberimiz? Aylık giderlerimizin çok üstünde bir pasif gelir yaratmak. Bu bizi asıl zengin yapacak olan şeydi. Ben bununla ilgili yine aldığım kripto karlarını orada, Amerikan borsası karlarını da orada değerlendirip yine gayrimenkul sayımı arttırmaya özen gösteriyorum. Peki Bitcoin ve Ethereum ne olur? Uptober gelecek mi? Oraya gelelim. Öncelikle Uptober ne bilmeyenler için October dediğimiz Ekim'in İngilizcesi arkadaşlar. Ekim ayının İngilizcesi demek. Kriptolarda Ekim ayı hep yükselişli geçtiği için kriptocular up, yani İngilizce'de yukarı kelimesi olan October'a Uptober derler. Peki Uptober gelecek mi? Bununla ilgili yine benim piyasa beklentim yükseliş yönünde. Ekim ayı her zaman iyi geçmiştir ancak Japonya Merkez Bankası'nın yükseliş kararı olma ihtimaline karşı Ekim'in 21'i ihtimalinde bir düzeltme görme ihtimalimiz mevcut. Toplantıdan bir hafta önceye denk geliyor. Toplantına yakın bir zamanda genelde böyle düzeltmeler olmaz. Bu korku genellikle 5-6 gün önce satılır arkadaşlar. Sonra yine Kasım'daki faiz indirimleriyle birlikte beklenti pozitif ancak unutmayın Bitcoin dip noktasından 7 katına, Ethereum dip noktasından 4 katına çıktı. Yani burada Ayı döneminde insanlar kızarken mal alanlar çok ciddi para kazandı. Bundan dolayı da aşırı temkinli olmanızda yarar var. Peki bununla ilgili tahminleri nasıl görebiliriz diyenler için de biliyorsunuz Hedef Para Eğitim Kulübü'ne girip dersleri izleyip özel grubumuza, kapalı özel grubumuza katılan arkadaşlara yazdıklarında SA raporlarını iletiyorum. SA raporlarına baktığımızda Ethereum'da şu anda strong buy görülüyor. Yani çok yüklü bir satın almalısın görülüyor. IBIT dediğimiz Bitcoin fonlarında ise yine çok güçlü değil, direkt satın al ve satın al olarak görülüyor. Ancak risk puanı D, yani biraz riskli olduğunu yine de hatırlatalım. Özetle Amerikan borsası Nasdaq, ayrıca New York Stock Exchange ve Bitcoin ve Ethereum dediğimiz riskli varlıklarda piyasanın SA beklenti raporları satın al yönünde. Yani yıl sonuna kadar yükseliş beklentisi devam ediyor arkadaşlar. Sizin de Amerikan borsasında özellikle şu hisseyi alayım mı diye sorduğunuz bir ürün varsa Hedef Paraya kulübünde yer alan gruba girip arkadaşlar hisse adını ve sonuna EN İngilizce rapor istiyorsanız, TR Türkçe rapor istiyorsanız bana belirtin. Ben o mesajı gördükten sonra alıntı yaparak o şirketle ilgili al sat beklentileri ne durumda, risk analizi, momentum ne durumda, bunları size paylaşıyorum. Ayrıca son kez hatırlatalım, çok önemli. Kamuya açık bir Telegram grubumuz yoktur. Instagram'da sadece bir hesabım var. Hedef Para'ya ait 100-120'ye yakın hesap görüyoruz. Şikayetler geliyor. Hedef Para 2, 3, 4 diye kopya hesap açılıyor. Ben asla bir yeni grup, yedek grup açmıyorum Instagram'da. Kimseye mesaj atıp da seni gel WhatsApp grubuna davet ediyorum demem arkadaşlar. Bizim WhatsApp grubumuz da yok. Bizim sadece eğitimde dersleri izlemiş, hedefpara.com üzerinden yatırım eğitimine katılmış arkadaşlara özel kapalı gizli bir link var. Eğitim almayanlar da giremiyor arkadaşlar. Yani tutup da Telegram'a Hedef Para yazıp da böyle önünüze gelen sayfalara girmeyin. O sayfaların hiçbiri bana ait değil. Bunu da son kez hatırlatmış olalım. Bu videonun altına gelip sorunuzu sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda yine önceki soruları araya alacağım arkadaşlar. Hiç bilmediğiniz konularda yatırım yapmanın büyük bir risk olduğunu unutmayın. Sepet yönetimi profesyonellik ister. Paranın nereden nereye gideceğini koklamak bilgi ister arkadaşlar. Bilgi almaya, sünger gibi öğrenmeye çalışın. Biriniz bin olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Bitlo kripto varlık platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.